Efendimiz Aleyhissalatu vesselam zamanında bir adam vardı. İsmi Zahir. Zahir diye bir adam vardı. Efendim Enes bin Malik anlatıyor. Enne raculen min ehlil badiye, yani çölde yaşar. Medine-i Münevvere'nin dışında yaşayan birisi. Kâne ismuhu zahiren. İsmi de Zahir imiş bunun. Ve kâne yuhdi ilen nebi sallallahu aleyhi ve sellem hediyeten mine badiye. Köyden diyelim, yani köyden öte, yani o şeyden, çölden Medine-i Münevvere'ye gelirken Resulullah Efendimiz'e köy mahsulleri getirirdi hediye olarak. Feyücehhizuhun nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem izâ arâde en yahruce. Fakat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem köye döneceğinde veya işte e, çöle döneceğinde onun çantasını Resulullah da yani çarşıda, piyasada bulunanlardan koyardı ve böylece onun iyiliğine karşılık vermiş olurdu. Ve fekalen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki inne zahiran badiyetuna ve nahnu hadiruhu. Zahir bizim e, e, yani badiyemizden, yani o bizim köylümüz, biz onun şehirlisi. Ki bunun bir manası da budur. İşte o bize yani köy ürünleri getiriyor, mahsulleri getiriyor. Biz de ona çarşıda, pazarda bulunan şeyleri veriyoruz şeklinde. Ve kâne sallallahu aleyhi ve sellem yuhibbuhu. Efendimiz o adamı çok severdi. Halbuki bak adam yani hatta şey yapar yani böyle bir, bir köy mahsullerinden bir şeyler hazırlar, getirir. Medine pazarında malını açarmış, orada satar bir şeyler kazanmak için. Yani tüccar değil, esnaf değil, iş adamı değil, zengin değil, köy, şehirli değil, bak badiye, yani çöl bedevisi. Bedevi. Ama Resulullah onu çok severdi. Evet. Ve kâne raculen demimen, ve adam da böyle görüntüsü, e, kelime manasını veriyorum, çirkin idi görüntüsü. Hani yakışıklı diyorsunuz ya, güzel. Hiç öyle bir e, yakışıklılıktan, güzellikten de Allah ona zahir olarak, suret olarak hiçbir eser vermemiş. Yani böyle tipi, görüntüsü hiç e, şey değil yani. Hoş değil idi diyelim. Feetâhun Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yevmen ve huve yebi'u meta'ahu. Adam Pazarda malını açmış, oturmuş malının başında. Resulullah Efendimiz pazara giriyor ve o adama gidiyor. Fehtelanehu min halfihi. Arkasından Resulullah Efendimiz adamı böyle e, yani ihtilan kucağa almak demek. Kucaklamak arkadan ama. Ve ve la yubsiruhu efendim, ama Resulullah Efendimiz'i görmüyor adam. Çünkü Resulullah Efendimiz arkadan geliyor. Belki gözünü de tutmuş yani. Rivayetlerde onu da hatırlıyoruz. Böyle arkadan. Ve göğsüne adamı Efendimiz yapıştırmış diyelim. Kucaklamış onu. Sırtlamış onu yani sırtından, arkasından. Fekale adam dedi, men hâzâ ersilni, yahu kim bu, bırak beni yahu diyor adam. Bilmiyor Resulullah Efendimiz'i. Feltefete fe'arafen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi Efendimiz arkadan ona onu kucaklıyor ya, böyle çekmiş onu göğsüne. Adam bırak beni, bırak beni yahu, kimsin sen yahu diyor. Adam sonra kafaya çevirince Resulullah Efendimiz'i gördü. Anladı Resulullah'ı. Feceale la ye'lu ma el saka zahrahu bi saddi nebi sallallahu. Hani önceden, az önce ne yapıyordu? Hani kurtulmaya çalışıyordu değil mi? Bırak beni diyordu. Efendim çekil arkamdan diyordu. Efendimiz olduğunu anlayınca bu sefer böyle daha yapıştı artık. Yapıştı, kaynak oldu. Kopmak istemiyor. Kim kopmak ister ula? Kim kopmuyor? Yaslanacağın en iyi yeri bulmuşsun. Sırtını Resulullah'a yaslamışsın. Resulullah gelmiş, seni, seni kucaklamış. Ya Rabbi bizi onlardan eyle ya Rabbi. Efendimizin anlayışı, Efendimizin bakışı, Efendimizin gidişatı ne kadar acayip. Ne kadar, biz ne kadar yani e, çoğu kez bakışta yanlış bakıyoruz ya. Cücelere yüce diye bakıyoruz. Yücelere cüce diye bakıyoruz ya. Bir para etmez insana bin para değeri veriyoruz. Bin para değerindeki insana bir para değeri vermiyoruz. Yanlış ölçü kullanıyoruz. Ve yazık olsun bize, yazık, yazık ediyoruz. O veylül lil mutaffifin. Evet. Şimdi bakın, işin ilerisine bakın. Adam pazarda malını satan bir bedevi. Görüntüsü de hani dediğimiz gibi böyle çok böyle cazip, albenisi olmayan bir adam. Hani güzel, yakışıklı falan değil. Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem herkes sırtını o göğüse dayamak ister. Resulullah onu gidiyor göğsüne dayıyor. Kucaklıyor onu. Adam onu anlayınca daha kopmak istemiyor. İstemez tabii, buldu yaslanacağı yeri. Buldu. Ya Rab bizi de Habibine yaslanan, Habibi tarafından kucaklananlardan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizi de onlardan eyle ya Rabbi.
Sonra ey Müslümanlar diyor ki hine arafehu, Resulullah Efendimiz'i tanıdığı zaman artık daha göğsünü ve sırtını Resulullah Efendimiz göğsünden hiç koparmak istemiyor. Fecealen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yekul men yeşteri hadel abd. Efendimiz orada buyuruyor pazarda. Bu köleyi kim satın alır? Köle, köle satıyorum. Halbuki adam köle değil. Burada bu e, Şemail kitaplarında bu hadis-i şerif Efendimizin şakaları içinde zikredilir. Bak burada bir şaka var. Gerçekte köle değil adam. Satılmaz. Efendimiz burada yani e, şaka yapıyor ama tabii e, o şakası da e, onun şakası da Cemaat-i Müslim'in bir hadisine buyuruyor. İnni le emzahu. Hiç şüphesiz ben de şaka yaparım. Velakin ma akulu illa hakka. Ancak doğruyu söylerim. Yani şakadan yalan, yalandır. Şakadan bile yalan demem. Onun için Bilal e, Enes bin Malik'e, o hizmetkarına ya zel üzüneyn buyururdu. Ey iki kulaklı. Zaten doğru, iki kulaklı işte insan. Bak. Başka manası da var ama eğer şaka olarak düşünürsek ma hikmeti nedir? Yani doğruyu şakalaştırıyor Resulullah Efendimiz. İki kulaklı. Bir çocuğa sor kimin oğlusun falancının. Ha gözünde beyaz olanın oğlu musun dedi adam. Ya Resulallah babamın gözü beyaz değil. Resulullah buyurdu ya her gözün beyazı yok mu? O gözde beyaz yok mu? Var değil mi? Ha. Şaka ama doğruyu konuşurum diyor. İşte burada Efendimiz mesela köle diyor. Ya Allah'ın kölesi yani. Evet hep Allah'ın kölesiyiz. Fekale o adam da diyor ki ya Resulallah iden vallahi tecideni kasiden. Eğer sen beni köle olarak satmaya kalkarsan bana müşteri bulamazsın. Beni kim alır ki? Kim alır ki? Araba alırken bile bile tipine bakıyorsun. Yani şimdi köle o zamanlar alınıp satılıyor. E yani kölenin tipi de önemli yani. Ya Resulallah eğer beni köle diye satlığa çıkarttıysan ya kasit kesat yani durgun yani benim müşterimi bulamazsın ya Resulallah. Kimse almaz beni. Bana kimse para vermez. Bu milletin parasıyla ben para etmem ya Resulallah. Fekalen Nebi. Şimdi adam bak kendisi kendisi için ne diyor? Ben e, benim hiç alıcım çıkmaz. Peki Resulullah ne diyor? Bak insan bir şey söylüyor, bir de Allah adına Resulü söylüyor. Ve sadakallah ve sadaka Habibullah, sadaka Resulullah. Allah ve Resulü sadık oldu. Ne diyor Resulullah? Lakin indallah leste bikasidin.
Evkale ente indallahi galin. Yani evet, insanlar sana bakıp belki bu pazarda sana müşteri, sana talipli çıkmaz, sana kimse para vermez ama yani insanlar katında görünüşte böyle göze gelir bir tarafın yoktur belki ama Allah katında çok pahalısın sen. Önemli olan burasıdır. Ve de bunu görebilmektir. Cemaat-i Müslümin bunu görebilme. Efendim ben nereden bilebilirim adam iyi mi değil mi? İşte ne diyor Cenab-ı Hak? Doğru ölçü kullanın. Ölçü nedir? Kur'an-ı Kerim.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.